Allah canını almasın ya. Yakala Tarkan, tut arkasından. Hadi lan.
Tamam, kıstırdık, kıstırdık. Kıstırdık. Ne oluyor lan burada?
Kıstırdık. Kay, kaymabaşı adak yapacağım orası.
Niye lan?
Ya kayınbaba ateş parçasını aldığımızdan beri biliyorsun göz var yani. Televizyon üstümüze düştü falan filan. Ailemizin üstünde çok büyük nazar var ya. Ya onu da adak yapacağım.
Lan benim horozla ne adak edip durun? Kendine bir horoz al, ona adak et. Ha? Ne isteyip durun lan benim gariban horozdan?
Ama...
Aması maması yok lan. Bana bak. O horoza dokunursanız kemiklerinizi kırarım ona göre.
Ama bu...
Tarkan, Kemal. Horoz serbest bırakın.
Enişte.
Bırakın.
Emin miyim?
Bırak Kemal, bırak. Yaşasın bakalım biraz da.
Eyvallah.
Bırak lan şuna. Hadi işinize bakın. Yürü Esma.
Çıkın gidin buradan. Çık git buradan. Çık git buradan.
İşte ben ne ettim? Yakaladım, çaktırmadım.
Susun vallahi ikinizi kafasına vururum ha şunu vallahi beni delirtmeyin. Şu yürüyün. Kız. Ne dolanıyorsun sokaklarda?
Hiç, öylesine dolanıyoruz işte.
İyi. Seval kız, Niyazi evde mi?
Evde.
İyi. Gideyim de bir yakalayayım onu çıkmadan. Hadi dikkatli olun bari.
Ay Seval kız ne yaptın?
Ne yaptım ya?
Abamı yakıverdin.
Abanı niye yakıyormuşum ki ben?
E, Niyazi de abam.
Nasıl yani ya?
Efendim Kamuran?
Aba kaç kız eniştem oraya geliyor.
Ne deyip durun kız sen?
Sakın bahçe kapısına çıkıveren deme ha. Eniştemle ağız ağza geliverirsin vallahi.
Bünyamin gelip durmuşlar, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Nereye kaçayım ben Niyazi? Nereye gidiveren?
Dur kız. Dur. Orası olmaz. Allah canını almasın kız. Allah canını almasın ya.
Canını almasın. Böyle kapı mı olur ya?
Hayır. Hayırdır lan?
Vallahi şair değil Niyazi. Sanayiden geliyorum. Ateş parçasını gösterdim. Yani var ya resmen arabayı bitirmişsin ya.
Ya arkadaş ben ne bitireceğim ya? Araba bütün gün gayfenin önünde durup durup hiç binmedim ki.
Vallahi sanayiciler öyle demiyor ama. Kornayı da bozmuşsun. Üç bin lira para harcadım cebimden yani.
Ben ne edeyim lan?
Bak ya ben ne edeyim diyor. Lan ben sana kız gibi araba vermişsin. Sen bana dul karı gibi araba geri verdin ya. Vallahi ben parayı almadan hiçbir yere gitmem Niyazi yani. Hiç kusura Aa burada otururum vallahi. Günlerce otururum.
Canını almasın ya. Kapat, kapat.
Ya neyi kapat kapat ya?
Kapat ya, şeyi kapat. Konuyu kapat arkadaş ya. Alışveriş yaptık, alım satım bitti. Hadi yallah, yallah.
Şu rahatlığa bak, hareketlere bak ya. Bakın ya, bu helvan var lan. Bayılırım ha helvayı da. Oğlum bak var ya, ben gittim normalde üç bin beş yüz lira harcadım. Ustalara yani o beş yüzü de almayacağım bak. Kıyak yapacağım ama o üç bini alırım ya. Bu ne lan?
Ne ne lan?
Oğlum kadın çığlığı gelip durur ya.
Ya Seval var ya içeride, odur ya.
Ya sen yalana da başladın lan. Seval'ı şimdi gördüm Seval'ı ben şurada.
Nerede gördün ya?
Lan benim Kamuran'la gezip dururlar. Kim var oğlum içeride?
Ya kimse yok diyorum. Sana ne kardeşim? Sen yürüyüp gitsene gari ya.
Lan. Yoksa içeri Nihal falan mı var içeride?
Tövbe tövbe, abuk subuk konuşma lan. Ne Nihal'i?
Sen yalana da başlamışsın Niyazi. Ben şimdi göreceğim. Göreceksin sen şimdi.
Ne diyorsun lan?
Soracağım arayıp sen göreceksin şimdi karışma.
Oğlum ne edip durun ya?
Telefon benim değil mi ya? İstediğimi yaparım.
Efendim Bünyamin?
Ha Nihal sen neredesin şu anda Nihal?
Hiç. Canım sıkıldı. Azmağa geldim. Hava alıyorum.
Ha tamam sen orada bekle ya. Şey yapma tamam bekle hadi. Kapat hadi orada bekle. Rezil olduk ya. Ha? Nihal değilmiş. <laughs> Ama anladım ya. Pijamalar falan. Röştü pampır falan üstünde. <laughs> Sefer dışarı çıktı. <laughs> Ev hanım arkadaş mı atıyor? Ne yapıyor lan? Bana söyle yani.
Bünyamin bak, deli deli konuşma, yiyeceksin indi sümsüğü suratının ortasına ha.
Oğlum vallahi tamam tamam. Ya, ya vallahi merak ettim böyle çığlıklı mığlıklı bir bakayım ya.
Kardeşim sen yürüyüp gitsene işine ya.
Tamam lan gideceğim gitmesine Niyazi. Çekil bir bakayım ya. Bu nedir bu kadar böyle bir stres yaptın anlamadım yani.
Oğlum sen deli misin, divane misin ya? Mahremim benim burası.
İyi tamam alemin tamam. O zaman kabul ediyorsun yani.
Etmiyorum, kabul mabul etmiyorum arkadaş. Hiç kimse yok içeride ya.
Kafa gitti abi oraya. <laughs> Öyle demiyorum lan üç bin lira al indirimi diyor.
Tamam ha tamam, onu kabul ediyorum. Bir ara sonra gelir alırsın muhtarlıktan, hadi yürü.
Tamam. Şeye mi? Dişçiye mi geleyim? <laughs> Kahveye mi geleyim? Eski muhtarlığa mı? Yeni muhtarlığa mı geleyim? Hangisine geleyim?
Ananın gözüne gel Bünyamin, tamam mı? Ananın gözüne gel. Nereye geleceksin? Gayfeye geleceksin tabii.
Tamam anamın gözünde buluşacağız o zaman. <laughs> Tamam hadi. Hadi bağla röşme falan hadi.
Git gözünü sevem git ya, gözünü sevem ya.
Tamam lan artık hareketler yapma ya. Sansar Niyazi. Ne oldu lan? Karate kursuna mı yazdın? Karate hareketleri falan.
Bünyamin git! Bünyamin!
Allah! Iskada ıska, ıskada ıska, ıskada ıska. Rüştü Pampır Niyazi. Bünyamin gitti ya. Hadi Rüştü Pampır Niyazi.
Ayağım takıldı. Çok bekletmedim değil mi ya?
Yo, ördekleri besliyordum ben de.
İyi bari o zaman.
Ne oldu, sen niye beni aradın? Telaşlı telaşlı.
Ha ya seni aradım da Niyazi'nin yanındaydım ben. Bu bahçedeydik. Kadın çığlığı duydum. Onun için şey yaptım öyle.
Nasıl kadın çığlığı?
Basbayağı bildiğin kadın çığlığı ya, böyle bağırdı. Ben de onu duyunca şey yaptım, panikledim. Ben sen sandım. İşkence mişkence sana ediliyordu. Dayanamam yani. O yüzden hemen seni aradım, korktum.
Yok canım, ne işkencesi ya? Sen emin misin kadın çığlığı duyduğuna?
Tabii canım, ben kadın çığlığı nerede olsa bilirim yani. Kadın çığlığı bu. Yani Niyazi eve kadın atmış.
Yok artık. Seval'dir o.
Seval değil. Onlar gelirken yolda Niyazi'nin bahçeye giderken Seval'ı gördüm. Benim baldızla yürüyüp dururlardı. Seval kesin değil yani. Başka kadın.
Dur. Kimmiş o kadın? Ben bir arayayım sorayım Niyazi.
Sen bilirsin. Ne yapıyorsunuz kız? Yine toplaşmışsınız. Gün mü var?
Yok lan. Akşama Kamuran istemeye gelecekler de babamın kesin talimatı var. Bu listedekileri alacaksın sen. Bir saatte de bize yetiştireceksin. Değil mi?
Bu ne ya? Bir tane tam ördek, iki büyük jumbo karides, bir tane kalanar, iki tane üç tane de çimit yemi. Bu, bu nedir? Kim yiyecek bunlar ya?
Kaan'ın ablası Banu bunları sevip durmuş oğlum.
Ya bir insan aynı anda hepsini bunlar nasıl sever ya?
He, Seval öğreniverdi işte.
Sosyetik kadın ya ondan. Hmm. Büyüşüm hadi sen onları kap gel bize. Bir saat içinde yetiştiriver. Vallahi babamın bak kesin talimatı var.
Vallahi kayınbabamın talimatı olmasa hayatta gitmem de kayınbabam istediyse bitmiştir yani. Benim için emir kabul ederim yani. Ne ya ördek mördek. Yakında siz şey, penguen menguen de istersiniz yani.
Hadi kocacığım, hadi kocacığım.
Aslan Bünyamin, aslan Bünyamin.
Gelin yakalarsın bile onları. Hadi, hadi.
Odada yaşa yaşa alışmışsın. Ördeksin lan sen. Özüne dön. Yüz, cıbı cıbı yap. <laughs> Ben bunlar da doğuştan bilip dururlar yani yüzmeyi.
Ne yapıyorsun lan? Kuşla mı konuşuyorsun?
He, öyle muhabbet.
Yazık ya. İyice kafan gitti Kemal. Neyse kalk, işimiz var. Yürü.
Kalk.
Yürü.
Tamam, hadi
Tövbe tövbe ya. Dikkat et. Koç, koç.
Ha enişte. Nihal Hanım var ya, İstanbul'a gidip durur biliyor musun?
Vallahi mi ya?
He ya.
<laughs> Salak biliyorum tabii. Şey yapmış öyle bir hafta kaçacağım dedi. Bu Niyazi'ye kıl olmuş. <clears throat> Bu Niyazi şey demiş. İstifa edeceğimiş. Ne yapacağımmış kıl kuyruk Niyazi. Onun için bir hafta kaçacağım dedi yani. Ama dönecek haberim var. Benim her şeyden haberim var oğlum. Sen kafanı yorma sen. Lan oğlum ne yapıyorsun arabaya?
Sen de vuruyorsun.
Kırdırtma elini Kemal, bin şuna.
Sen de vuruyorsun.
Sus. Sus ya.
Hale bak, tanıdığım bir dolma var ha, hiçbirini tanımıyorum.
Brakilo'yu da biliyorum ben.
Cahil o, barakoli.
Barakoli mi?
Ne? O ne lan?
Ne?
Siparişiniz abi?
Isırmaz değil mi lan?
<laughs> Yok abi.
Tövbe ya.
Ya enişte. Bunlar nasıl yiyip dururlar?
Böyle baksana tipe bak ya. Canavar gibi vallahi. Kurban oldum ya Rabbim ya. Bunları da sen yaratıyorsun. Nurten'i de sen yarattın. Tövbe tövbe ya.
Enişte ben bunlara yemem ha. Bunlar beni bozar.
Oğlum sen manyak mısın? Bunlar yenir mi lan? Bunlar adamın içinde canlandır. Bütün organlarını falan yer. Baksana şuna. Bunlara kanın aptasına gazlayacağız. Biz bunlar yemeyiz lan.
Yani.
Allah Allah. Aa bak lan bize bir şey lazım. Midye. yirmi otuz tane midye ama şey olacak. Çiğ midye.
Bu mevsimde çok zor abi. Bize de dolmalık geliyor, o da anca yarın gelir.
Oğlum yarın olmaz değil mi? Bugün hemen acil lazım bize midye.
Abi mümkün değil.
Hadi neyse Kemal. Gidek o zaman hadi. Tüh ya.
Abi parası?
Oğlum bu deniz gudubetlerine, böcüklere, haşeratlara para mı vereceğiz bir de ya?
Abi olur mu öyle şey? Bunlara bedava vermem mümkün değil.
Ah hareketlere bak ya. Kemal beni muhatap etme lütfen. Ver parasını gidek şuradan.
Kaç para?
Dördüne elli lira versen yeter.
Kaç?
elli lira abi.
Oğlum balina mı alıyoruz? Dalga mı geçiyorsun lan elli lira?
Abi bunlar pahalı şeyler.
Allah Allah ya.
İşte adam haklı. Şimdi bakınca pahalı olmasa kanın abası niye yesin bunları?
Adamdan yana mısın Kemal? Her şeyi bil Kemal. Öde o zaman madem çok biliyorsun. Artist.
Enişte Allah aşkına elli lira bende ne gezer? Yani beş on desen ateşleyi veren de elli...
Adamsın ya Kemal. elli liran yok. Al paketle. Paran yok, pulun yok. Adamım diye geziyorsun ya. Oğlum çeksene. Ne yapıyorsun?
Cıvık. Al kardeş.
Al bakalım. kırk lira hadi hayrını gör. Pazarlık sünnettir. Bitti. Oğlum ne hareket yapıyorsun? Ölü hayvan aldık. Ölmüş hayvan aldık ya. Ölmüş hayvana para verdik. Sus. Kemal yürü.
Hadi kolay gelsin kardeş.
Allah.
Poşeti atsana ya.
Oğlum yürü git. Ben dokunmam ona. Yürü.
Korkuyorum ya.
Bak. Kız Nurten. Ya bu cımma kardeşlerini bulduk. Kamalarları da bulduk. Şeyi var. Bunun pişmişi var. Dolması var. Ama yani öyle normal çiğ midye yok yani Nurten. Almazsak olmuyor mu ya bu midyayı?
Olmuyor ulan, ne yapacaksın, ne için onu buluvereceksin. Babamın bak kesin talimatı var ha.
Allah Allah Nurten, kayınbabamın talimatı varsa ne yapayım yani ya? Kayınbabam gergadan istese Afrika'ya gergadan bulmaya mı gideceğim ben?
Lan bana bak, farz-ı mahal hamileyim ben.
Ne? Hamile misin?
Lan mesela diyorum.
Kız fazla hamileyim dedin ya şimdi.
<laughs> Ya fazla demedim lan, farz-ı mahal dedim. Ya sen ne et ne yap buluver ya. Aa.
Yani illaki o midyayı bulacaksın diyorsun yani.
Ha öyle diyorum.
İyi tamam tamam hadi şey yapacağım ben o zaman, bulacağım hadi.
Aa dur dur kapatma lan bana bak. Ee, ördeği buluverdik biz. Sen bir tek çiğ midiyi bul gel, tamam mı Bünyoş'um?
Tamam tamam hadi. Hadi görüşürüz, bulacağım hadi kapat kapat hadi.
Kemal yeter. Ayıptır. Bütün midyayı yedin ya.
Ya enişte neyden? Ucuz ya ucuz. kırk kuruş tanesi.
Oğlum tanesi kırk kuruşsa bütün elli altmış tane midye yedin lan. Allah o zaman çok büyük para ediyor Kemal. Kaç lira lan?
yirmi beş lira abi.
Vallahi bıktım, ayıptır ya. Bütün paramı harcadım ha. Al yirmi lira. Bunların hepsini seninle gezeceğim Kemal. Biliyorsun değil mi? Hepsi senden gidecek paraları.
Ya neyse onu hallederiz de. Abam ne diyor?
Aban ne diyecek oğlum? Midye diyor. Midye diyor. Başka bir şey dedi yok aban. Neyse. Şey yaptım, daraldım biraz. Şu burna doğru bir yürek Kemal ya. Şöyle bir bakak burna hadi.
Olur.
Hadi kolay gelsin. Ah ya ya. Bayılıyorum şu ah ya ya vallahi.
Güzel yer. De ayıptır sorması. Biz buraya niye geliverdik enişte?
Yerleneceğiz Kemal.
Allah. O ne demek ya?
Oğlum ayıptır sorması diyor, soru soruyorsun yani. Dolanıyoruz, neyi ayıp? Bu, dolanıyoruz yani Kemal ya. Allah Allah. Hastayım şu ah ya ya ya. Şu telefonda ne buldu, ne oldu? Bana bak lan, şu telefonu ver bakayım bir.
O niye ya?
Lan benim telefonu arıza yaptı herhalde sanki. Bir garip oldu yani. Ver bakayım telefonunu.
He, tut bir saniye.
Ver bakayım. Koy şunlar da yere, bir şey olmaz.
Aa enişte.
Ver bakayım ha.
Yalnız kontürüm çok az, dikkat et.
Yok lan yok, tamam. Bakıyorum sadece. <laughs> Balığa bak lan. Nasıl atladı balık ha.
Vallahi mi ya?
Kocaman oğlum, kocaman balık ha. Kefal kefal bak, kocaman bak bak. Lan dibe doğru bak, dibe doğru.
Ya hani hani? Hani ya? Allah!
Ne yapalım?
Ne ettin ya?
Oğlum ben ne ettim? Kendin kaydın düştün sakar.
E sen ittiriverdin ya beni.
Aa, ayıp ya. Bir de eniştesini iftira atar bak, hiç utanmadan, utanmaz. Sulu yallı. Oğlum aşağı bakıyordun. Koca kafan ağır geldi. <laughs> Cumhurlap gittin aşağı.
Öyle mi oldu ya?
Tabii lan tabii öyle oldu.
E kefal nerede?
<laughs> Kefalı sorar ya. Ya kefal ne yaptın oğlum, seni kucağında mı tutacak? <laughs> Hayvan seni düşünce koştu kalktı böyle uçtu gitti, ben gördüm bayağı sudan gitti yani <laughs> kefal. Bana bak lan, madem girdin o şeyleri, diplerde midyalar var, o midyalardan toplamaya başla hadi bak, madem düştün hadi Kemal.
He tamam tamam. Su zaten sıcak. Hiç çıkasın gelmiyor. Çıkınca daha çok üşüp dururuz. Hadi ben kaçtım.
Allah kaldı bir de. <laughs> Kemal git Allah canım lan, telefon telefon Allah can.
Enişte!
Lan!
Allah!
Dondum lan Kemal.
Enişte sen neye atlayıverdin?
Kusura bakma Kemal ya, sormadan sana girdik suya. Allah Allah. Su sıcak su dedin ya, onu, o yüzden girdim Kemal.
He sıcak ama değil mi?
Oğlum vallahi öldürürüm, boğarım seni ha.
Öyle.
Vallahi boğarım seni, bu sefer öldürürüm, elimde kalırsın ya. Uğursuz. Bak hakikat güzelmiş lan su.
Çıkart mı dur?
Gel bakalım şöyle biraz. Gel yüzek madem girmiş gel. Vallahi iyiymiş lan.
Hmm.
Hmm. Ben hayatımda hiç bu kadar güzelini içmemiştim gerçekten. Çok güzel olmuş.
Aynen.
Vallahi çoğunu Kamuran yapıverdi. Biz böyle acık yıkamasına, ayıklamasına yardım ediverdik o kadar.
Hmm, ellerine sağlık Kamuran. Çok güzel olmuş. Bu arada sen de çok güzelsin ya. Makyaj falan.
Ay afiyet olsun. Makyajımı da kendim yapıverdim. E, ben seni de afiyet oluversin.
Sağ ol.
Ana boğazını mı kaçıverdi? Ha ay- ayran iç, ayran, ayran.
Kemal, hı. Oğlum biraz kibar yesene. O kadar insan için elli tane midye yedin. Doymadın mı Kemal?
Enişte denize giriverdik, acıkıverdik. Deniz insanı acıktırıyor.
Aa! Deniz sezonu açıldı mı ya?
Ceza mevsimi. Yok ya, <laughs> deniz mevsiminden değil şey. Bu midyaları biz kendi elimizle çıkarttık. <laughs> Size şey yapsın.
Bizimkiler bek bir özendiler siz geleceğiniz diye.
Ya.
Tabii tabii.
Ya ben sana dedim. Harika insanlardır hepsi.
Allah cezanı versin Nurten. Rezil olduk ya.
Hmm. Vallahi bravo. Yani hayatımda yediğim en güzel ördek bu.
Afiyet olsun.
Ördek mi?
He, ördek.
E, ben bunu tavuk sandıydım ya.
Yok canım, ördek değil mi?
Hı hı. He lan, ördek. Kendi ellerimle yapıverdim. Hatta kendim kestim.
Ne abarttın lan? Ben kestim.
He he. E, babam kesti, ben yolu verdim.
Ee, ya şey, fazla detaya girmesek Kamuran, böyle iyi olmak falan biraz tatsız oluyor ya.
Yani ördek bizim ördeğimiz olmadığından bizi pek yormadı yani. E, herhalde gezintiye gelivermiş bizim bahçeye. E, bizim havuzun orada görüverdim ben. Aldım onu orada.
Ay Ayten buldu. İşte babam kesti, ben yolu verdim. Banu yedi. Sonra kan hani bana hani bana dedi.
Ne oluyor ya?
Bırak, bırak yeme, yeme lan. Ne oluyor lan? Dur o! Dur o! Yeme!
Lan ne vurup durun lan kadının ensesine?
Sude'nin baba o. Yemesin ya yemesin. Emanet şey yenir mi hiç? <laughs> Ya gitti ya, ben Sude'ye ne diyeceğim?
Ay Sude kim ya?
Lan defol git şuradan. Gözüm görmesin seni.
Git Kemal git git git.
Gitmiyorum da size de yedirmiyorum lan. Yedirmiyorum lan size bunu. Kalk.
Ay Kaan götür beni buradan ya götür.
Lan bir dakika.
Bırak lan. Yeme.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ulan Allah canını.
Ay sana ne oluyor ya?
İçim çaldı ya. Lan senin yüzünden son damadı da kaçırıverdim ha.
Ne edip duruyorsun lan sen? Her şeyi rezil ettin.
Ya baba.
He.
Bu ördek var ya bu ördek.
He. Ne olmuş lan ördeğe?
Sultan Anan torunun ördeği. Kız bana emanet bırakıvermişti. Ne diyeceğim şimdi ben? Biz bütün aile birleştik, senin ördeğini yiyiverdik mi diyeceğim?
Tövbeler olsun.
Bak, ölmüş mü lan?
Lan?
Ne bileyim, cellat da sensin. Sultan Ana'ya hesabı sen vereceksin. Ölmüş mü lan?
Ben ne edeceğim?
Yok, yaşıyordur.
Yemen lan.